Selamünaleyküm sevgili dostlar. Şu an Mardin Midyat'ta merkezdeyiz. Midyat'ta gezilecek önemli 2-3 tane yeri var. Bir tanesi Midyat mağaraları. Ama biz bu mağaraları şehrin dışında zannettik, ilçenin dışında zannettik ama şehrin tam göbeğindeymiş. İlk defa böyle bir şeye denk geliyorum. Şehrin göbeğinde Midyat mağaraları. Bakın burası Midyat merkez. Ve merkezin göbeğinde mağaralar. Gelin. Başarılar. Şehrin ortasında. Ben böyle bir hayatta beklemiyorum. He? Tam mağaraya gireceğiz şimdi aşağıya. Önce şu dışarıyı bir çekelim. Dışarının güzelliğini. Enfes yapmışlar. <laughs> Sepetlerden lamba yapmışlar bak. Hadi gel. Buradan buradan gelin. Haydi bismillah.
Mağarada güneş gözlüğü de gerek yok değil mi? Mağara. Burası neresi? Baba, biz şu an nereye Mağaraya mı geldik?
Bu fırın. Evet, burası mağaralar.
Güneş gözlüğü gerekmiyor. İyi. Aa, bir terazi.
Bak bunlarla yün eğri yapıyor. Bu tartı. Eski tartı.
Gerçek mi bunlar?
Bunlar gerçek. Daha önce bunlar kullanılıyordu.
Alo. Ha, şimdi kilitlemişler. Hareket etmişler. Alo. Çalışıyor ha. Gerçek yapma. Baba, bu radyo falan gerçek mi?
Bunlar orak, eski oraklar.
Hepsi gerçek mi baba bunlar?
Eski radyo, Eski radyolar, Eski telefon.
Hepsi gerçek.
Hepsi gerçek. Daha önce bunlar biz kullanıyorduk. Bak, bu eski sobalar.
Baba, sahnesini yapsalardı.
Küçük sobalar.
Niye gerçek?
Ama gerçeği daha orijinal durur oğlum.
Ne?
Hani ama yorumlarda şey de yazıyordu. 2-3 tane küflenmiş mağara falan yazıyordu ama ben çok beğendim. Mükemmel bir yermiş. Aa, baksana. Buradan da yukarı çıkılıyormuş. Üst katı kapatmışlar ama. Ben çok beğendim yani. Yorumlardaki böyle kötü değil.
Eski beşik bak.
Yüzünü çıkar.
Lütfüllah bu ne biliyor musun? Gel bak. Bu ne biliyor musun? Dur bakayım. Bilecek bakalım. Dur bakalım. Ne bu bil bakalım.
Bebek şeyi.
Beşik.
Ya beşik işte.
Evet.
Aa! Baba bak. Baba baksana buraya.
Evet bu da sandık. Çeyiz sandığı veya ev sandığı.
Gösteriyor. Çok iyi.
Bu da saban mı? Kapı mı? Ha, kapıymış, eski kapı. Vay be. Bu da körük mü? O kadar güzel eşyalar var ki. Adamlar kötü yorum yazmışlar ama bence 10 numara yer. Bu arada yani şey söylemedik. Giriş 10 TL. O he, şey ya bu su şeyi o. Su değirmeni. Adamlar kötü yorum yazmış ama efsane yer.
Baba bence buraya bir şarkı gelsin değil mi?
Ayakkabı boyama. Bunlar daha önce modaydı. Özellikle İstanbul Sultanahmet'in her tarafında bulurdum.
Baba buraya bir şarkı gelsin.
Ayakkabı boyacıları. Evet oğlum gelsin. Sepetler.
Baba size söyleyeceğim.
Eski kapılar.
Dışarıda birisi beni böyle görürse çeker ha fotoğrafımı. Müzik sanat çalıyorum ya dışarıda.
Evet.
Bence kimse bunu yapmıyor. Aa çaydanlık.
Eski kazan. Eski çeyiz sandığı. En önemli şeyleri genelde başörtü gibi şeyleri buraya koyarlardı. Eski çömlek, peynir çömleği. Bu kazan bu, küçük kazan. Ha, bu da eski çeyiz sandığı bak. Takılar makılar buna koyarlardı. Bak hava yerlerine bakın. Hava deliklerine. Hava deliklerinin bacalarını buradan açmışlar. Buradan hava alıyormuş.
Baba başka mağara yok mu? İki tane mağara.
Çıkıyorum dışarı.
Çıkın, ben de orada fotoğraf çekeceğim. Çekin çekmeyin.
Evet, 2-3 oda vardı galiba.
Buradan mı çıkıyoruz?
Evet, mağaralar çok büyük mağaralar değil. 3 odalı ama gelip görmeye değer. Zaten merkezde. Merkeze gelmişken merkeze gezeceğiniz yerler de çok fazla. Yani şey olarak pardon. Merkezi içerisi bayağı tarihi sokaklarla dolu. Gelirken gördüm, muhteşemdi.
O yüzden boşuna gelmiş olmazsınız Midyat'a. Midyat'a gelmiş olduğunuzda şey de var. Beyaz su da var. Beyaz su diye bir yer var. Ondan sonra neydi? Bir tepe daha vardı. Adı aklıma gelmiyor da. Midyat'ta gezecek yerler derseniz zaten oralara gideceğiz. Oraların da videosunu atacağım ben. Burası da kuyu mu? Evet, kuyu. Vay. Gel buraya gel.
Ne oldu baba? Başka var yok mu?
Yok. Buralar kafe gibi yer. Oralar gezmeyeceğiz. Çıkıyoruz.
Nereye gidiyor? Baba.
He.
Orada bir tane yavru kedi gördüm, kanımda gördüm. Kedi seviyor musun dedi. Sana bir tane verelim dedi o zaman.
Burada bir şey yokmuş. Çat, dam. Avizeye baksana, avizeye. Avizeye baksana. Nasıl bir avize yapmışlar. Bu da eski galiba.
Tamam.
Buralar. Buralarda kafe gibi yapmışlar.